Sık sık gidiyorum, orada da at biniyorum.
Bizim saçımızın eksikliğinden biz emekli takımı sandı arkadaşlar. <laughs> Ama aldandılar.
Valla aslında bugün çok iyi oynadım ama.
Yine de mağlup oldunuz.
Allah içinize mutluluk versin diyorum.
Buradan bütün Rumeli'ye, Balkanlara da sevgiler, öpücükler yolluyorum.
Bakın neler oluyor beyler, beyler, beyler. Nerede alkışlar sizde? İşte güreş bu. Yatıyor, kalkıyor, güreşiyor. Seyirciden kendiliğinden alkışlar geliyor.
Merhaba sevgili Samet.
Merhaba.
Soyadını <laughs> Evet, ne güzel.
Ee, Anlar. Ee, evet.
Şimdi Amerika'daydın.
Evet.
Bize e, SpeakNet'i ve biraz da Amerika'ya ne için gittiğini özetler misin?
Tabii ki. Speednext öncelikle e, firmaların, hatta bireylerin gerekirse e, televizyon kanalı kurup yönetebilmelerini ve bunu maintain, yürütebilmelerini sağlayan e, bir yazılım ve servis aynı zamanda. E, biz bu yazılımı projemizi hazırladıktan sonra ODTÜ ile Teknokent ile görüşmemiz sonrasında TechnoJump programına dahil edilen on sekiz firmadan birisi olduk. Daha doğrusu yirmi firmaydı, sonra on sekize düştü. Bu on sekiz firma arasından da iki aylık bir eğitim sonrası, sonrasında sekiz tane firma seçildi. Bunlardan biri de biz olduk. Daha sonra e, Amerika seyahatimiz başladı. Amerika'da ilk önce Chicago'ya gittik. Chicago'da e, güzel bir e, startup başlayan şirketlere başlayanların bulunduğu bir yerde iyi bir eğitim aldıktan sonra da Silikon
Projenin kabul görmesi nedeniyle oraya davet edildiniz değil mi?
Evet. Evet, evet.
Evet, neler oldu, neler yaptınız orada? Projeniz nasıl bir kabul gördü? Bunu da anlatır mısın?
Biz, ben Amerika'ya e, öncelikle nasıl gittiğimizde e, projemizi incelediler. elli altmış tane jüri üyesi tarafından e, birçok özellik arasında işte scalability dedikleri bu yayılabilme, dünya çapında olabilme, global, global olabilme özellikleri açısından seçildi. E, Amerika'ya gitmemizin amacı iş, iş geliştirme, şirketin e, dünya çapında satışlara ulaşabilmesi, funding e, ve geliştirme, projeyi büyütebilme anlamında. E, hem stratejik ortaklık sağlayabileceğimiz medya kuruluşlarıyla görüşmelerimiz oldu, hem de yatırımcılarla görüşmelerimiz oldu. Çok ileri e, düzeyde de ilgi gördük orada. Yani e, sekiz kişi.
Türkiye'den kaç kişi gittiniz?
sekiz kişi, evet.
sekiz kişi, sekiz tane ayrı projeyle gitmiş oldu değil mi?
sekiz firma diyelim. Evet, sekiz ayrı Evet.
sekiz firma. Bunların yazılımlarını mı yaptınız? Ne yaptınız? Yani sadece e, fikri mi ortaya koydunuz yoksa bu sistemin yazılımını da mı gerçekleştirdiniz?
Yok. Şimdi, e, Zaten başlangıç aşamasındaki firma değildi hiçbirisi. sekiz firmamızın sekizi de, ki onlar da orada çok güzel bir diyalog sağladık. Gerçekten büyük bir şeyin temeli atılmış oldu. Hepsi çok büyük ve çok başarılı.
Projeler. E, bir tanesi bir robot örneğin. Yürümeyi, insanlara yürümeyi tekrar öğreten bir robot. Murat abimize buradan selamlarımı da iletiyorum.
Bizden de selam olsun. Her ne kadar tanımıyorsak bunlar güzel projeler, gurur duyacağımız şeyler çünkü.
Ee, evet. Infodif vardı örneğin.
Evet.
İşte video algılama, medikal simülasyon, güvenlik, çok büyük bir güvenlik programı, Picus Security gibi gerçekten yani dünyada ses getirebilecek sekiz tane proje ki oraya Silikon Vadisi'ne gittiğimizde şunu söylediler. Gerçekten ben e, imkanlar uygun olursa bu sekiz projenin sekizinin de burada e, başlamasını dilerim diye bir olumlu tepki de aldık, yorum aldık.
Peki senin projen neydi?
Benim projem, e, biz internet üzerinden e, televizyon kurulmasını, eski uydu sistemleri yerine internet üzerinden televizyon kurulmasını ve bunun yürütülebilmesini e, sağlayan Software as a Service diye geçiyor. Yazılım ve servis.
Şöyle anlayabilir miyiz? Şimdi televizyon yayıncılığı bir bölgesel, iki uydu yoluyla genel anlamda ama uydular bile zaman zaman yetmiyor.
Evet. Evet. Evet.
Niye? Çünkü Avrupa'ya yayın yapan ya da Asya'ya yayın yapan uydular vardır, değil mi?
Lokal. Tabii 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 tabii. Evet evet.
Oysa sizin bu anlattığınız sistemde sınırlar yok oluyor.
Tüm dünya. Tüm dünyaya yayın yapılıyor.
Bu da bu da dünyanın en ücra köşesinden bile izlenebilirliği ortaya koyuyor.
Artık internetle, evet. İzlenebilme. Evet.
Böyle seyirciler, bu arada e, Samet kardeşimiz bu işi tek başına da yapmadığını e, belirtmekte fayda göreceğiz.
Tabii tabii ki tabii ki.
Bunun e, işte kimine göre kanki, kimine göre can dostu olan bir de e, Sait diye İzmir'de yaşayan, bir de sizin iş birlikteliği içinde olduğunuz bir arkadaşınız var.
Evet. Evet. Şöyle bizim, evet.
Uzun süreye dayan bir dostluk ve projeleri de genelde birlikte.
Sait'le dostluğumuz şöyle başladı. Ben e, ben de Ege Üniversitesi'nde okuyordum. Sait de Ege Üniversitesi'nde okuyordu. Benden iki dönem sonra gelmişti. Biz o dönemde başlayan dostluğumuzu e, bugünlere kadar on senelik bir süreçte taşıdık. O zamandan beri, o zaman da yaptığımız birlikte projelerimiz vardı ki yine çok başarılıydı. Hürriyet Gazetesi'nde Egeik vardı, Capitalist Online diye vardı ki Hürriyet Gazetesi'nde arkalı önlü manşet olmuş bir İ K ikide bir projeydi.
Biri Ege'ye gitti, öyle mi?
E, Blogaritma vardı. Bu Tumblr diye bir sistem var. Yahoo tarafından e, geçen sene, daha doğrusu beş altı ay önce e, bin, bin, bir dakika, bir milyar dolara satın alındı. E, biz
Pardon bir dakika. bir milyar dolara satın alındı.
evet, Tumblr diye bir proje.
Kimin projesiydi bu? Heh. Kimin de ama?
E, Amerikalı bir genç çocuğun, evet.
Amerikalı genç çocuğun. Evet.
Biz ondan iki sene önce bir milyar dolara.
bir milyon dolara satın alındı. bir milyar dolara.
Evet.
Bakar mısınız sevgili izleyiciler?
Evet.
bir milyar dolardan söz ediyor.
Ee, hayır, bizim yaptığımız projede aslında e, altyapı olarak Tumblr'a çok benzeyen bir proje. Ege, evet, e, Blogaritma isimli.
Eşdeğer gibiydi değil mi?
Tabii e, işte zaten bizim en büyük eksikliğimiz, Amerika'nın en büyük artısı bu projeleri değerli kılabilme, dünyaya yayabilme.
Evet.
Bizim eksik kaldığımız, evet.
Yoksa belki de sizin projeniz bir milyar dolara satılan projelerden biri olabilirdi değil mi?
Yani tabii ki o çok farklı mevzular aslında, o çok Kolay olmayan şeyler ama şu var.
Anladım.
Bir yani e, yazılım ya da teknik olarak her şeyi belki Amerikalılardan daha iyi yapan gençler var Türkiye'de. Ama işte pazarlama, satış ve bu işi büyütme yönleri evet e, çok çok iyi şekilde yapıyorlar.
Ambalajlama değil mi? Bunlar çok önemli şeyler.
E, Sait'e tekrar dönecek olursak Sait'le biz iki kişi e, çok yoğun bir şekilde karşılıklı, hatta uzun süre e, İzmir'de kapanarak bu projenin temelini oluşturduk. E, biz iki kişiyiz. Buna benzer bir proje iki yüz kişiyle e, Amerika'da yapılıyor. E, evet, evet.
Siz iki kişiyle.
E, dolayısıyla bunu geliştirmek, daha iyi yerlere getirmeyi de beraber ve ekibi genişleterek devam etmeyi planlıyoruz.
Hadi bakalım buradan Sait kardeşimize de selam olsun. Hem kutlayalım, tebrik edelim böyle projenin içinde birlikte yer aldığınız için.
Evet.
Ee, ne diyelim? Allah daha güzel günler, Türkiye'nin sesini bu anlamda daha iyi duyurabilmenizi dileyelim. Ee, bunlar harika şeyler. Siz gençlerden bunları duymak, bu projeleri işitmek gerçekten çok anlamlı ve çok güzel.
Evet.
Artık birçok projeye sizin gelecekte çok genç olduğunuz için çok daha büyük imzalar atabileceğinizi ben şahsen umuyor ve bekliyorum.
Teşekkür ediyorum. İnşallah biz de onun için çalışacağız. Daha güzel şeyler yapabilmeye elimizden geleni uğraşacağız.
Ne mutlu size diyelim.
Ve şunu da söyleyeyim. E, hani yine tekrar konu oraya geliyor da biz bu tekno <laughs> bu Teknojump programı ile ilgili e, bizden sonra gelecek e, arkadaşlarımız olacak.
Peki, buyurun. Tabii tabii hiç önemli değil, anlatın. Bunu zevkle dinleyip zevkle yayınlayacağız. Evet.
Sürekli düzenlenmeye devam edecek. Kesinlikle tavsiye ediyorum. E, ellerinde projeleri olanlar buradaki gençlere aktaracaklarına da inanıyorum. Biz de bunlara öncelik yapmayı istiyoruz, talibiz. Umarım başarırız.
Ben de şuna inanıyorum. Ee, sevgili izleyiciler, Sait ve Samet ikilisinin gelecekte seslerinin çok fazla duyulacağını ve çok önemli projelere imza atacaklarını biliyoruz. Allah ömür verirse takipçisi olacağız. <laughs> Ee, tekrar kutluyor ve teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ediyorum.
Adapazarı dört yolda Merkez Sanayi'deyiz. Burada bir esnaf lokantasındayız ve burada üç çeşit yemek altı lira. Bu inanılmaz bir rakam. Bir porsiyon yemeği on beş liraya yediğimiz bir ortamda üç çeşit yemeği altı liraya yemek bize ilginç geldi ve işleri sahibiyle birlikteyiz. İlk önce bize kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Hayrettin Çalışkan, Çalışkan Kardeşler Lokantası sahibiyim, hem ustasıyım. Kendim yapıyorum.
Yemekleri kendin yapıyorsun.
Tabii kendim yapıyorum. Kendim servis.
Kaç, kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
yirmi senedir buradayız. yirmi yıldır.
Sanayide.
Aynı sanayide.
Daha önce
Daha önce çeşitli yerlerde çalıştık ustalarımızın yanında. Ama şimdi yirmi senedir buradayız. Artık alıştık buraya da yani. Esnafa da alıştık, buraya da alıştık. İnşallah buralarda devam edeceğiz.
bu yemeklerin e, ucuz olmasının sırrı nedir? Onu bize söyler misiniz ilk önce?
Ucuz olmasının sırrı nedir? Yani hem
Kalitesi çok güzel çünkü denedik, tattık.
tamam kaliteli ve ucuza, yani çok satıp az kazanmaya devam edeceğiz artık. Bunun şeyi yok.
Sürümden kazanmak.
Sürümden yani. Bu sanayide Bu gidiyor.
Evet.
Bundan daha şeyi yok yani.
Peki sanayide olmanın sorunları nedir? Sıkıntıları nedir? Bildiğimiz kadarıyla biraz böyle e, veresiye fazladır bildiğimiz kadarıyla.
Şimdi bu tabii ki ama e, iyi ustalarla sohbet edip alışveriş yapmaya çalışıyoruz yani.
Evet.
Pek öyle herkesten alışveriş yapmıyoruz. Yani malımızı bile biz sevdiğimiz arkadaşlara, bilenlere veriyoruz. Öyle herkese versen çünkü alamıyorsun.
Evet.
Sorun oluyor.
Kaç çeşit yemek yapıyorsunuz?
Her gün on üç, on dört, on dört çeşit yemek çıkartıyoruz.
Peki normalde kaç müşteri geliyor yemek için? Hiç hesapladınız mı ya da?
Vallahi hesaplamadık ama iki yüz elliyi buluyor yani.
Günlük olarak.
Günlük tabii. iki yüz elli kişi falan oluyor.
Her gün açıkız zannediyorum, bir tek pazar
Pazar ve Ramazan'da kapalıyız.
Ramazan tatilimiz.
Tabii bir ay tatil.
Bir de biz bildiğimiz kadarıyla bazı perşembe günleri buradaki camide e, pilav ve ayran helva dağıtıyorsunuz.
Evet. Ya burada şimdi şimdi yaşlarımız camide Kur'an okuyorlar, hatim duasını yaparken ikram istiyorlar böyle.
Bu nereden geliyor? Hı hı.
Kendileri yaptırıyorlar yani.
Evet.
Biz de ücretsiz olarak onlara hizmet ediyoruz. Malzemeyi getirin diyoruz. Biz yapacağız, biz dağıtacağız.
Bir de hayır işi yapmış oluyoruz.
Tabii canım tabii. Yani burada esnafız hep beraberiz. Onların sayesinde buralara geldik ya.
Evet.
Büyük esnafların sayesinde. Ustalarımızın sayesinde. Onun için elimizden geleni yapıyoruz yani sanayide.
Peki, teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar dilerim.
Rica ederim. Sağ ol.
Buradaki yemekler hem kaliteli hem ucuz. E, tercih sebebiniz bu mu?
Aynen öyledir. Hem kesemize uygun, hem damak tadımıza uygun.
Evet.
O yüzden burayı tercih ediyoruz.
Sürekli burada mı yiyorsunuz yemeğinizi?
Yüzde seksen aşağı yukarı, yüzde seksen yani. Evet, evet.
Evet. Siz esnaf mısınız efendim?
Esnafım efendim. kırk, kırk bir seneden beri sanayideyim, kaportacıyım.
Kaç? Kaportacı.
Evet.
Peki e, ustam, siz de burada yemek yiyorsunuz.
Evet efendim.
Yemekler ucuz ve kaliteli. Gördüğümüz kadarıyla biz de tattık çünkü.
Evet. Tabii doğru.
E, neler söyleyeceksiniz bu konuyla ilgili?
Vallahi yemekler güzel. Damak tadımıza uygun olduğu için burayı tercih ediyoruz yani.
Sevgili izleyiciler, hep hanımların canı sıkılacak değil ya, benim de canım sıkıldı, kuaföre gideyim dedim. Öyle değil mi? Hanımların canı sıkılınca kuaföre gidermiş derler.
Evet, tabii ki.
Öyle değil mi?
Moral bulmak için kuaföre gelirler.
Moral. Peki bana nasıl bir moral vereceksiniz erkek olarak? <laughs> Evet.
Er- erkek olarak moral verelim, bayan olarak.
Evet, benim saçım yok ama.
<laughs> Senin ekim yapmamız gerekiyor.
<laughs> Evet. Eyvah eyvah eyvah. Artık bu yaştan sonra <laughs> gerek duymuyorum. Ee, şaka bir yana merhaba diyelim size.
Merhaba.
Ee, tanıyalım sizi efendim.
Ben Filiz Alemdar. Bir mekan sahibiyim.
Evet, mekan sahibi misiniz? Kaç senelik kuaförsünüz?
yirmi yedi yıldır bu işi yapıyorum.
Oh maşallah. Memleket neresi?
Karasuluyum burada, Adapazarı'nda.
Karasulusunuz. Evet, evet.
Karasuluyum.
Evet, yirmi yedi yıl kaç senesi Çark Caddesi'nde?
Çark Caddesi'nde bu salonum yedi yıldır var.
yedi yıldır. Kimden yetiştiniz?
Daha önce kuaför Muammer'de.
Muammer'den.
Abim olur kendisi.
Muammer. Hı.
Peki Adapazarlı hanımlar kuaförlere süslenmenin dışında başka ne için gelirler?
Süslenmenin dışında ya e, canları sıkıldığında ya da e, psikolojik sorunları olduğunda, eşleriyle sıkıntıları olduğunda, işleriyle sıkıntıları olduğunda ya gelirler, çayımızı kahvemizi içerler.
Canları sıkıldığında değil mi? Evet. Peki, peki
Sonra saçlarında değişiklikler yaparlar bu şekilde.
psikolojik sorunlarına nasıl bir çözüm getiriyorsunuz?
Ya genelde işte sohbet ortamında nasıl bir çözüm getiriyoruz? Önce işte çayımızı kahvemizi içip dostluğumuzu gösteriyoruz. Sonra zaten e, bizim salonun en önemli şeyi zaten kaliteli, kaliteli bir servis vermesi. E, dostluğumuz, arkadaşlığımız, burada konuşulan hiçbir şeyin dışarı çıkmaması, işte güvenilir olması.
Evet.
Yani artık dostluk kuruyoruz uzun yıllardır.
Bu psikolojiye yönelik tedavi biçimi diyeceğiz.
Biz, tabii tabii, tabii tabii.
Peki eşleriyle de arası bozuk olan geliyor gibi bir ifade kullan.
Öyle de, öyle de.
Onlara nasıl bir <laughs> yöntem kullanıyorsunuz?
Onlarla yani kendimizden kendimizden de anlatıyoruz. Sadece onları dinlemiyoruz.
Dertleşiyorsunuz değil mi?
Dertleşiyoruz, kendimizden anlatıyoruz.
Evet.
Onlar kendilerini anlatıyor. Yani burada dışarıda anlatamadığı her şeyi bizimle paylaşabiliyorlar.
Evet.
Ki burada zaten aile ortamı gerçekleşiyor.
Evet. Peki bizim de aramızda kalsın.
Yani hı, aramızda nasıl kalacak?
Ee, <laughs> genelde hanımlar <laughs> eşleriyle hangi konuda tartışıyorlardır size göre?
<laughs> Genelde eşleriyle çocukları yüzünden tartışılabilir. Genelde çalışma, başlıca onlardan bir tanesi ama en çok iş ortamında.
Başlıca sorunu mu? Aldatma kuşkuları filan.
Yani onlar da olabiliyor tabii ki.
Onlar da oluyor tabii.
Onlar da olabiliyor ama genelde bizim Türk erkekleri kadınları çalıştırmamak için, direndikleri için tabii ki, tabii ki şimdiki hayat şartlarında zaten bu gerekli.
Evet. Evet. Hanımlar da çalışmak istiyor değil mi? Evet.
E, çocuklarına ben ayrılmış bir <laughs> eşimden ayrılmışım ben de.
Siz evli misiniz? Evet. Eşiniz sizi çalıştırmadığı için mi ayrıldınız yoksa?
Yani o sorunlar da var diyelim, temel şeylerden bir tanesi.
Evet. Eyvah. <laughs> Evet efendim.
<laughs>
Evet. Peki genelde genelde ne tür işlemler yapılıyor mekanınızda?
Mekanımızda genelde bir bayan buraya girdiği zaman saçın yıkamasından tutun, e, fönünden, kesiminden, boyasından, röflesinden, gelin saçına, e, komple manikür, pedikür ağdasından he, bütün işlemler yapılıyor.
Hı hı. Ama bunların içinde bazıları çok daha ağırlıklıdır. Mesela artık e, fön çektirme için daha çok gelinebiliyordur diye düşünüyorum.
Hı hı. Tabii daha sık gelinir. Fön için daha sık gelinebilir. Kaş alma için daha sık gelinir.
Evet.
E, boya röfleler aylıktır ya da üç aylıktır. O şekilde yapılabiliyor. E, gelin saçları zaten hayatında bir defa yapılan şey.
Hı hı.
Yani bu şekilde.
Peki, peki bir hanım geldi, size en güzel biçimde saçını yaptırdı.
Hı hı.
Attık, elli lira aldınız.
Evet.
Aynı saçı nişan için gelenden kaç para alıyorsunuz?
Şimdi ben şöyle e, o randevu aldığım için o randevu süresince başka müşteriyle ilgilenmiyorum. İlgilenmediğimiz zaman bizim gelin saçlarında, nişan saçlarında e, o kaybımızı karşılamamız lazım. Çünkü ben üç saat boyunca tabii tabii yani tabii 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 ben mesela usta olarak üç saatimi ona veriyorum.
Yani ona istinaden mi nişan ya da gelin saçları daha bir pahalı olabiliyor? Anladım.
üç saat içinde başka müşteri kabul etmiyorum.
Yoksa hayatta bir kere yaptırdı diye bir fark değil, değil mi efendim?
Yok, yok onda değil. Onunla özel ilgileniyorsun. Malzemelerini ona göre daha e, ürünlerin kalitesi, tabii malzeme de farklı, uzman malzemesi farkı var.
Malzeme de farklı değil mi? Evet. Hı hı.
O yüzden yani fiyatlarda bir de özel ilgileniyorsun. Hani bir normal bir topuzu yaptığımızda on beş dakikada yapıyorsak bir gelin saçına bir, bir buçuk saatimizi, makyajına da artı üç saatimizi buluyor bizim.
Evet.
E, üç Saat boyunca bir tek kişiye servis verdin mi orada bir kaybın oluşuyor. Başka müşteriyi araya alam.
Doğrusun. Biz de onu o şekilde karşılamak zorundayız diyorsunuz.
Tabii öyle telafi, tabii zorundayız.
Evet.
İşletme olarak öyle.
Peki nişan ya da gelin saçlarında son yıllarda daha çok neler moda olabiliyor?
Şu an e, geri bir dö- geri bir dönüş var.
Topuz mudur? Yani ne bileyim, çeşitleri vardır size göre.
Genelde şu an Fransız veya e, vak tipi, eski tiplere dönüş var.
Dönüş var değil mi?
Evet, dönüş var. Eski modellere dönüş var. Yani modernden ziyade daha klasik dönüşümler ona göre.
Sevgili izleyiciler, bugün canımız sıkıldı demiştik. Önce bir bayan kuaförüne gittik, oradan da bay kuaförüne geldik. Kolay gelsin diyelim Muharrem Bey.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi efendim bugün bir değişiklik olsun diye bir bayan bir de bay kuaförüne gidelim dedik.
İyi yaptınız.
Orada edindiğimiz bilgiler ve yaptığımız sohbetlerle hanımların zaman zaman canı sıkıldığı için de kuaföre geldiklerini söyleyebiliyorlar. Bizde öyle bir sorun yok değil mi efendim? Canı sıkılan erkekler var mı bizde de?
Bizde bizde de var. Var efendim.
Öyle mi? Neden canı sıkılır erkeklerin size göre?
Ee, biz yoğun iş hayatı, sosyal hayat.
Hı hı.
Ee, genel özellikle marjinal erkeklerde strese girdiği zaman saçıyla veya cilt bakımıyla oynatırken manikür pedikür gibi işlemleri de sürekli haline getiriyorlar. Artık saç kesimi veya kendi yüz bakımları gibi e, erkeklerde de el ayak bakımı önemli hale geldi. Strese giren erkek biraz da bahane uyduruyor, geliyor hemen bu işlemi.
Geliyor değil mi? Peki marjinal erkek ne dediniz? Bunu biraz açar mısınız?
Marjinal erkek dediğim iş ve sosyal hayatta daha rahat, bir tarzı olan.
Kimileri de bir metroseksüel erkek dedi bir ara, değil mi efendim?
Bir dönem öyle bir e, söylemi vardı.
Evet.
Şimdi marjinal erkek iş ve sosyal hayatında kendini ispatlamış.
Hı hı.
E, işini işine göre kendini değil, kendine göre işini ve sosyal hayatını ayarlayabilen tarzlara diyoruz.
Evet.
Daha free, kişiler için değil.
O zaman sizin müşterileriniz genelde marjinal erkeklerden mi oldu?
Evet, bizim müşterilerimiz son derece bakımlı.
Evet, evet.
Ee, aynı zamanda
Zaten dikkat ettim, maskeler vesaireler yapılıyor filan.
evet işte saç yeni salon olarak yeni ürünleri de takip ediyoruz. Hizmetimizi en iyi şekilde verebilmek için e, saç cilalamaları bu sene çok popüler. Onları getirdik. Manikür, pedikür ve ağda işlemlerinde çok iyiyiz. Cilt ve saç bakımı zaten artık bizim müşterilerimizin arasında özellikle sakal tıraşı olmak gibi bir şey oldu. Alıştırdık. Kendileri evlerde de uyguluyorlar, evet.
Ne güzel. Peki Muharrem Bey, genelde yaptığınız işler neler oluyor ağırlıklı olarak?
Şimdi e, biz salon olarak e, son derece eğitimli kadroya sahibiz. Müşterilerimize hizmet verirken de sürekli bir yönlendirme çabasındayız.
Nasıl bir yönlendirme yapıyorsunuz?
Ee, mesela müşterimizin, bayanlarda daha rahat bu. Bayanlar kendi arz ve taleplerini daha rahat söyleyebiliyor, paylaşabiliyor ama erkeklerde biraz daha biliyorsunuz. Bir işlem yaptıracağı zaman sağ, sol, işte beni biri görür mü vesaire. Bunun için özel alanlarımız var. Mesela bir manikür pedikür için bir odamız var. Sadece manikür uzmanımız ve müşterimizin hizmet alabileceği bir alan. Sosyal çevreye göstermemek için.
Manikür, pedikürü hanımlar mı yapıyor, baylar?
Bayan personelimiz yapıyor, işin uzmanı yapıyor, evet.
Bayan. Tabii ki.
Ee, diğer alanlarda da işte müşterimizin, biz mesela bu sene salon olarak bir ilke daha imza atma peşindeyiz.
Mesela?
Kesinlikle müşterilerimizin yüz hatlarıyla oynuyoruz, kaşlarıyla oynuyoruz, yönlendiriyoruz. Mesela çok bıyık bıraktığımız müşterimiz oldu. Çok kaşını aldığımız müşterimiz oldu bu sene. Ve sürekli de e, destekliyoruz ve kendilerini, tabii bunları yaparken de doğru kişiyi iyi analiz ediyoruz. Kişinin sosyal ve iş hayatına etki etmeyecek, kişiyi günün konusu yapmayacak şekilde hizmet etmeye çalışıyoruz.
Yani bunların yönlendirmesini siz bir kuaför ya da eski adıyla berber olarak siz yönlendiriyorsunuz.
Tabii ki yönlendirmeye çalışıyoruz ve evet, tabii önce müşteri. Evet, nasıl? <laughs>
Peki eskiden berberler için şöyle bir e, deyim vardı. Enseye göre tıraş.
Evet.
Neydi bu efendim?
Bizde de çok müşterimiz koltuğa oturup ben şöyle istiyorum, böyle istiyorum gibi çok fazla bir şey söylemiyor. Tabii kendimizi biraz biraz da ispatlamış olmanın rahatlığı da var müşteride. Salona geldiği zaman ben buradan kesinlikle mutlu çıkarım. Ee, ben burada problem yaşamam. İşte kadromuza ona göre eğitimler veriyoruz. Müşterimiz koltuğa oturduğu zaman onun kişisel yüz hatlarına, saç yapısına biz de yönlendirmeler yapıyoruz. Genelde de başarılı oluyoruz. Müşterinin istediği değil, bizim salonumuzun istediği veya sadece hizmet veren.
E bu enseye göre tıraş mı oluyor?
Evet, enseye göre tıraşın yeni adı bu.
Yeni adı bu.
Evet.
Enseye göre tıraş.
Müşterinin, tabii ki müşterinin söylediği de çok önemli.
Evet.
Onu iyi analiz etmek, iyi dinlemek. Müşterinin sizden ne istediği. O çünkü kendi e, yaşamına göre arz talepte bulunuyor. Buradan çok e, uçuk kesimler ve renklendirmeler yapıp gönderdiğimiz müşterimiz de var. Gerçekten daha güzel şeyler olabilecekken çok daha disiplinli ve e, çevresine daha uyumlu, istemeyerek de olsa kesim yaptıran müşterilerimiz var.
Evet. Peki şöyle bir soru soracağım. Şimdi insan yapısı farklı. Yüz yapısı kimi işte başı uzun, kimi yuvarlak yüzü, işte enine e, geniş, değişik yüz ve baş yapısı olan insanlarımız var.
Evet, evet. Renk. Evet. Evet. Doğru.
Örneğin böyle benim gibi siması uzun olan bir erkek geldiği zaman nasıl bir saç tıraşı uygulaması yapıyor?
Şimdi sizin burada yüz hattınızın uzunluğu değil, e, doğal olarak saçınızdaki gerileme de söz konusu. Burada birçok şeyi yaparken
Peki o yok, saç konusunu bir kenara, yani işte uzun yüzlüler ya da böyle dar yüzlüler. Enine.
dikkat et, tabii e, kişinin yüz hattına göre de kesimler çok önemli. Mesela bazı kesimlerde e, kişi zaten yüz, yüz olarak uzunsa o kesimde daha kötü hale getirebilirsiniz. E, bunu daha oval kesimlerle, katlı kesimlerle yapabilirsiniz. Ve Bölgesel zayıflıkları olan veya saç kaybına uğramış insanlarda da dikkati başka yere toplayabilirsiniz. Az önce bahsettiğim gibi kaşıyla, daha ciddi kesimler yaparak, kişinin bir kişiye bakıldığında direkt o problemli bölgesi dikkate çekilmesin diye başka noktalarıyla da oynayabilirsiniz. Bu tabii kuaförün bakış açısıyla alakalı.
Tabii ki, tabii ki. Yani burada ustalık öne çıkıyor, erbaplık başlıyor bir noktada.
Yani evet. Evet yani.
Peki müessesenizde en ucuz işlem nedir?
Bizdeki en ucuz işlem, e,
Yani buradan müşteri en ucuz hangi işlemden çıkıyor?
bizdeki müşteri en ucuz e, saçını kestirebilir. Bu da yirmi beş lira gibi bir rakama kestirebilir.
Sakalı.
Sakalı da on lira gibi ama bizde şöyle bir özellik var.
Sadece sakal.
Mesela biz kestiğimiz saçın e, kesinlikle bir hassasiyete veya bir gerilemeye ulaşmaması için, uğramaması için kesinlikle o saçın e, yapısına göre hemen koruma ve bakımını yapıyoruz. Terapisini yapıyoruz.
Anladım.
Bu paket olarak bizde.
Paket.
Müşterimizin isteyip istememesi önemli değil burada.
Yani fiyat biraz farklı olabiliyor ama burada verilen hizmet farklılığı da var diyorsunuz.
Olabiliyor ama bu tabii bu bu yaptığımız hizmetlerin çok ciddi rakamları var.
Anladım.
Çünkü çok ciddi markalarla yapılan işlemler.
Peki en pahalı işlemden de bir örnek verelim.
Bizde bir müşteri saçını, sakalını, cilalamasını, manikür pedikürünü yaptırdığı zaman yüz elli liraya çıkar. Evet, çünkü bizim rakamlarımız da biraz e, farklı çünkü markalarla çalışıyoruz ve bu işe kazandığımızı bu işe harcıyoruz.
Evet.
Personelimizin eğitimlerini harcıyoruz. Müşterimizin daha temiz, daha hijyen, daha kaliteli hizmet alabilmesi için bizim seçtiğimiz kriter de bu.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Saygılar sunuyorum.
Kolay gelsin diyoruz. Biz bu sağ olun.
Hoş geldiniz. Sağ olun.